Evet, tekrar merhaba. Farklı ayrıtları, farklı ayrıtları A B C dikdört olan dikdörtgenler prizmasının hacmi A B C ile bulunur. Daha önce de söylemiştim. Bir prizmanın hacmi, dikdörtgenler prizmasının hacmi, şurası A, şurası B, şurası C ise hacmi şu şekilde bulunur. Ayrıtlarının çarpımı şeklinde. Taban alanı çarpı yükseklik. Yani A çarpı B çarpı C şeklinde bulunur. Tamam. Ve yan ayrıtları aşağıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki peynir kalıbını ayrıtları tam sayı olan bir dikdörtgenler prizması haline getirmek istiyor. Buna göre Reyyan'ın elde edeceği prizmanın hacmi en fazla kaç birim karedir? Şimdi elimizde bir tane peynir kalıbı var. Bu peynir kalıbını tam sayı olacak şekilde, ayrıtları tam sayı olacak şekilde koparacakmışım, kesecekmişim. Buna göre diyor en fazla kaç birim kare elde edebiliriz diyor hacmini. Şimdi önce kök on beşin kimle kimin arasında olduğuna karar verelim. Kök on beş kimle kimin arasındadır? Kök dokuzdan kök on altı arasında bir sayıdır. E, bu dışarı üç diye, bu dışarı dört diye çıkar. E bize dörtten küçük olacağına göre, yani bu adam dörtten küçük olacağına göre en fazla kaç seçebilirim bu kenarı? üç seçebilirim. Yani bunu üç yapabilirim. Peynir ekleyip de dört yapacak halim yok. Ne yapmam lazım? Kesip üçe indirmem lazım tam sayı olarak. En fazla üç alabilirim. Şimdi kök otuz dokuza bakalım. Kök otuz dokuz kimle kimin arasındadır? otuz altı ile kırk dokuz arasındadır. Kök otuz dokuzda. Kardeşim bu dışarı altı diye çıkar, bu dışarı yedi diye çıkar. yediden küçük olacağı aşikar, altıdan da büyük. O zaman tam sayı olarak kim seçebilirim en fazla? Bunları böyle kırparak kırparaktan altı seçebilirim. Bunda en fazla altı seçebilirim. Aynı şekilde otuz iki kimle kimin arasındadır? otuz iki de kardeşim yirmi beş ile otuz altı arasındadır. Burası kök otuz iki. Bu dışarı beş diye çıkar. Bu dışarı altı diye çıkar. E kardeşim altıdan küçük olacağı garanti. O zaman bunu en fazla kaç seçerim? beş seçerim. E bu prizmanın hacmini soruyor bana. üç çarpı altı çarpı beşten doksan bulurum.
Çok güzel bir sorudayız. Kayıt alıyor muyum? Şekildeki sporcu üst üste dizili olan beş tane lastik araç lastiğinin üzerinden atlayacaktır. Bu adam böyle buradan atlayacak. Lastiklerin her birinin kalınlığı kök on birimdir. Bu kök on bire, bu kök on bire, bu kök on bire, bu kök on bire, bu kök on birimdir. Kök on yaklaşık olarak kaç birimdir? Kaçtır? üç virgül bir şeydir. Tamam. Buna göre sporcu lastiklere değmeden atlamak için tam sayı olarak en az kaç birim yükseğe zıplamalıdır diyor. beş tane üç küsür bir şey varsa beş çarpı üç küsür bir şeyden ne olur arkadaşlar? on beş küsür olur. E, bu adam on beş küsüre değmemesi için en az on altı sıçraması. En az on altı sıçrasın ki on beş küsür olan şu yüksekliğe değmesin. Anladık mı? Tam sayıymış ya. En az o zaman on altı olur. iki. Çok güzel bir sorudayız. Milli Savunma Üniversitesi'nde çıkmış on numara. Bir A dört kağıdının uzun kenarı kısa kenarına oranı kök iki olduğunu öğrenen Ceren, A dört kağıtlarını kullanarak dikdörtgen şeklinde bir masanın bir kenarını ölçüyor. A dört kağıtlarının uzun kenarları masanın kenarlarıyla çakışacak şekilde ucuca yerleştirerek masanın kenarını tamamen kaplayarak ölçtüğünde altıncı kağıdın bir kısmı aşağıdaki gibi kalıyor. Bakın şu kenar kök iki birimse şu kenar bir birimdir. Neden öyle söylüyor? Diyor ki uzun kenarlarını birleştirerek, bakın şurada ne diyor? A dört kağıtlarını kullanarak dikdörtgen şeklinde bir masanın bir kenarını ölçüyor. A dört kağıtlarının uzun kenarlarını masanın kenarlarıyla çakışacak şekilde, yani şu şekilde çakışacak şekilde yerleş, e, şekilde ucuca yerleştirerek masanın kenarını tamamen kaplayarak ölçtüğünde altıncı kağıdın bir kısmı aşağıdaki gibi kalıyor. E bu tuvalet kağıtlarının, bu neyse işte A dört kağıdı, bir A dört kağıdın uzun kenarı kısa kenarın oranı kök iki olduğunu öğrenen Ceren. Yani bakın bir tane elimizde dikdörtgen şeklinde A dört kağıdı var. Rulo kağıda benziyor ya, o yüzden <laughs> öyle dedim. Şurası bir birimse şurası kök iki birimdir. Kısa kenarı uzun kenar oranı kök ikiymiş. O zaman uzuna kök iki dersek kısa kenarına bir diyeceğiz. Böyle yaptığında, böyle yaptığında altıncı kağıdın bir kısmı dışarıda kalmıştır. O zaman bu masanın bir kenarı şu kenar beş kök beş kök ikiden beş kök ikiden büyük, altı kök ikiden küçüktür. beş kök ikiden büyük, altı kök ikiden küçüktür. Devam edelim. Ceren bir miktar A dört kağıdını kısa kenarlarını kullanarak masanın aynı kenarını aynı ölçüde ölçtüğünde son kağıdın aşağıda sarkmadığını görüyor. Yani diyor ki birlikleri bu şekilde dizersek burada diyor artan kalmıyor. Tam diziliyor. O zaman buranın tam sayı olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ceren ikinci ölçümde kaç tane A dört kağıdı kullanmıştır? Şimdi bunun karesini alırsanız elli bulursunuz. Bunun karesini alırsanız yetmiş iki bulursunuz. Buraya öyle bir sayı yazacaksınız ki elli ile yetmiş iki arasında olan bir sayının karekökü bir tam sayı olsun. Yani tam kare olan, tam kare olan bir sayı yazmanız lazım. elli ile yetmiş ikinin arasında tam kare olan sayı altmış dörttür. altmış dördün karekökü ne yapar? sekiz yapar. Yani buraya ben sekiz tane bir birimlik dizdiğimde burada ne yapmaz? Sarkmaz. Kaç tane kullanmıştır? sekiz tane. Umarım hissedebilmişsinizdir. Çok güzel bir soru da. Dediğim gibi bu soruları anlamadığınız zaman bu sorulara işaret koyun. Online eğitim ya da artık yüz yüze eğitim başlıyor arkadaşlar. Buraları tekrar bana sorun lütfen. Çünkü buralar çok çok önemli. O yüzden atlamayalım. Çok güzel bir sorudayız. A ile B ardışık. Bakın A ile B ardışık doğal sayılar. A kök x ile B olmak üzere. Yani kök x A ile B arasında olmak üzere. Kök x ifadesi dışarı bu ikisinin toplamı şeklinde çıkıyormuş. Böyle bir şey gördüğümüzde şu iki aralıkta olan ardışık sayıların toplam biçiminde tanımlanıyormuş. Örneğin kök yedi dışarı iki artı üçten beştir demiş. Yani bu şekilde. Neden? Çünkü kök yedi kök dört ile kök dokuz arasındadır. Bu ikidir, bu üçtür. Okey. Buna göre kök A on beş eşitliğini sağlayan kaç farklı A doğal sayısı vardır diyor. Bakın toplamı on beş olacak şekilde ardışık iki sayı düşünmem lazım. Kim onlar? yediye sekizdir. O zaman bu A sayısı, kök A sayısı ne olmak zorunda arkadaşlar? yedi ile sekiz arasında bir sayı olmak zorunda. E, kök A dışarıdan kurtulabilir, bize A'yı sorduğu için her tarafın karesini almak istiyorum. kırk dokuz küçüktür. Ne olacak arkadaşlar? Tabii bunlar eşit de olacak. Eşit olmayabilir. Olmayabilir çünkü burada eşitlik yok.
Yok çünkü. Kim? A küçüktür altmış dört. Burada işte. Evet. E, bu A sayısı kimle kimin arasındadır? altmış dört ile kırk dokuz arasında. O zaman kimler var burada? altmış dört eksi kırk dokuz eksi bir. altmış dörtten kırk dokuz çıkarsa on beş, bir çıkartırsak on dört tane ne vardır arkadaşlar? A sayısı vardır deriz. Çok güzel bir soru gerçekten. on numara. Umarım burayı da hissettik. Bunlar hep yeni nesil soruları. Yine çok güzel bir noktadayız. Çok güzel bir noktadayız. Köklü sayıların yaklaşık olarak değerini nasıl bulacağız? Aslında bu soruda hem onu öğreneceğiz hem de bu sorunun çözümüne bakacağız. Pozitif bir A tam sayısının karekökünün yaklaşık değeri A'dan küçük en büyük tam kare sayısı X. A'dan büyük en küçük tam sayı tam kare sayı Y olmak üzere. Şu formülle bulunur diyor. A eksi X bölü Y eksi X artı küçüğün karekökü. Kök beşe bakalım. Kök beşe bakalım. beşten küçük en büyük tam kare sayı. beşten küçük en büyük tam kare sayı dörttür. O zaman buradaki x dörttür. beşten büyük en küçük tam kare sayı o da kim arkadaşlar? Tabii ki dokuzdur. beşten büyük en küçük tam kare sayı dokuzdur. Bu da y'dir. Bu da y'dir. İşte bunun yaklaşık değeri nasıl bulacakmışım? A eksi x. A dediğim şey kaç? beş. Eksi x dediğim şey kaç? dört. dördü yazdım. Bölü. Y dediğim şey dokuz. dokuzu yazdım. Eksi dört artı küçük olan dördün karekökü. Buradan bunu çıkarttığınızda beşten dört çıktı bir. dokuzdan dört çıktı beş artı iki. iki virgül iki yapar. Virgül iki yapar. Kök beşin yaklaşık değeri iki virgül ikiymiş. Buna göre diyor ki kök yirmi dördün yaklaşık değeri nedir? Şimdi bize kök yirmi dört lazım. Yani yirmi dörtten ne yapmam lazım? En büyük tam kare sayı A'dan yirmi beşten pardon yirmi dörtten yirmi dörtten büyük en büyük tam kare olan sayı, tam kare olan sayı kimdir? on altı.
yirmi dörtten büyük en küçük tam kare olan sayı yirmi beştir. Bu adam kimde? Y'de, bu da X'de. Formülümüz neydi? yirmi dört de A idi. A idi. A eksi X yani yirmi dört eksi on altı bölü yirmi beş eksi on altı artı kök on altı. yirmi dörtten on altı çıkarsa sekiz, yirmi beşten on altı çıkarsa dokuz artı dört. Bu adam dört artı sekiz virgül sekiz bölü dokuz. sekizi dokuza bölerseniz arkadaşlar, bölelim. Bölelim. Kaç kere var? Şuraya bir seksen, buraya bir sıfır. Kaç kere var? yedi kere var. yedi kere yok, sekiz kere var. sekiz kere dokuz. yetmiş iki çıkarttım sekiz. Yine seksen attık. sekiz kere var. Gördüğünüz gibi hep sekiz sekiz ne yapacak? Gidecek. Yani şu adam sıfır virgül sekiz devrediyor. Bunları toplarsanız dört virgül sekiz devrediyor. Çok güzel bir soru gerçekten. Bu soru umarım size gelir. Birkaç yıldır bekliyoruz. Ha geldi ha gelecek. Umarım o şanslı siz olursunuz. Ve bu soruyla artık size bir tane kim mesela desinler ki kök yedinin değeri kaçtır? Yaklaşık değeri kaçtır? Nasıl yapacağız kök yedinin yaklaşık değerini? Kardeşim önce bundan küçük tam kare olan sayıya bakacağım. dört. Büyüğüne bakacağım. Kim? dokuz. İşte bu x, bu y. yedi de a sayısıdır. yedi de a sayısıdır. Hemen bakalım. Neydi? A eksi x. Yani yedi eksi dört bölü dokuz eksi dört artı küçük olan dört kare. Buradan da kim? üç bölü beş, üç bölü beş artı iki. Bunu iki ile çarparsanız altı bölü on, sıfır virgül altı, iki ile toplarsam iki nokta altı. İşte kök yedinin yaklaşık değeri iki virgül altıdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu güzel bir yer. Burayı ben çok severim. Umarım siz de iyi hissedebilmişsinizdir. Geçtik. Yine çok garip, böyle dikkat isteyen bir soru. Karenin içinde, dörtgenin içinde A ve üçgenin içinde A ifadeleri olarak tanımlanıyor. Karenin içinde ise bu dışarı kök A'dan küçük en büyük tam sayı olarak çıkacakmış.
Bu da dışarı üçüncü dereceden kök A'dan büyük en küçük tam sayı olarak tanımlanıyor. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi önce iki yüz seksenin kaç olduğunu bulalım. Kök iki yüz seksen kime eşittir? Çünkü buraya ben gördüğünüz gibi bir sayı yazmak istiyorum. Köklü sayı değil. Normal bir reel sayı. Kök iki yüz seksen, iki yüz seksen dokuz olsaydı on yedi çıkardı. O zaman on yediden küçük on altı küsür. Kim? Karenin içinde ya dörtgenin içinde yazıyor. Bölü kök on yedi dışarı nasıl çıkar? Kök on yedi de dışarı dört virgül bir şey olarak. dört virgül bir şey. Şuna bakalım. Neydi? Şu ne diyordu? Kare kökünün içindeki sayının kare kökünün den küçük en büyük tam sayı. E bu adam kim arkadaşlar? dört küsür bir şey olarak çıkar. dört küsür bir şeyden küçük en büyük tam sayı kaçtır? dörttür. O zaman üstü buldum dört. Şimdi şuraya bakacağım. Burası kim? dört küsür. Üçüncü dereceden dört küsüre bakacağım. Üçüncü dereceden burası iki olsaydı iki küsür bir şey çıkardı. Ama üçüncü dereceden olduğu için burası bir küsür bir şey çıkar. Ne diyordu? Üçüncü dereceden kök A'dan büyük en küçük tam sayı. Bir küsürden büyük en küçük tam sayı da ikidir. dördü ikiye bölersek sonuç arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmel bir soru. Umarım hissedebilmişsinizdir. Hocam şurayı bir kere daha anlatın. Şu üçüncü dereceden dört küsür nasıl dışarı çıkar? Kardeşim burası ikinci dereceden dört küsür olsaydı iki virgül bir diye çıkardı. Ama artık üçüncü dereceden olduğu için üç olabilmesi için sekiz bir kere olması lazım. iki dışarı çıkabilmesi için. Değil mi? Şurası artık üçüncü dereceden olduğu için. Üçüncü dereceden olduğu için bu sekiz olursa iki küsür çıkar. E o zaman üçüncü dereceden dört bir küsür olarak çıkar. Bir küsür olarak çıktı. Burada bir küsür olarak çıktı şurada. Bir küsürden büyük en küçük tam sayımız kaçtır? ikidir. Bir küsürden büyük olan sayılar kim? iki, üç, dört, nokta. En küçük kimdir? ikidir. Umarım bunu da hissetmişsinizdir. Gerçekten on numara. Şimdi kök içine atma. Kök içine atma. Biz az önce kök dışına atmayı yaptık. Eğer içine de almak istiyorsanız ne yapacaksınız? Çok kolay. Hemen şu A'yı içeri almak istiyorsanız kökün derecesini bu A'nın üstüne üst olarak atarsanız içeri almış olursunuz. Yani n'inci dereceden kim A üzeri n çarpı B. Ne yaptık? İçeri bu şekilde aldık arkadaşlar. Hocam bir örnek verirseniz daha mutlu oluruz. üç çarpı kim böyle üç olsun. Burada iki olduğundan dolayı bu da içeri nasıl girer? Kardeşim bu üçün karesi çarpı üç. O da ne olur? O da ne olur? üçün karesi dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi karekök. Böyle bir şey olsaydı beş çarpı üçüncü dereceden kök iki. Bunu içeri almak istiyorsanız ne yapacaksınız? Şu derece şunu üst olarak geçecek. beşin üzerinde üç, beş üzeri üç çarpı ikinin dereceden kökü. yüz yirmi beş iki ile çarptım. iki yüz elli üç. Sorulara bakalım hızlı bir şekilde. Bu adamı içeri almak istiyorsanız ne yapacaksınız? iki, burada iki olduğundan dolayı ikinin karesi çarpı üçten buradan on iki bulursunuz. Karekök on iki. Aynı şekilde içeri atarsanız beşin karesi çarpı iki, bu da beş elli kök. Yine şurada derece üç olduğundan şu iki içeri girince ikinin kübü çarpı iki üçüncü dereceden, buradan da sekiz çarpı iki on altı, üçüncü dereceden kök on altıdır. Aynı şekilde bu eksi üç içeri girince küp olarak geçer. Eksi üçün kübü çarpı üç üzeri dereceden üç. Eksi yirmi yedi üç ile çarptık. Üçüncü dereceden kök eksi seksen bir yapar. Soruya bakalım. Bu soruda bir değişiklik yapmak istiyorum. Normalde bu soru bu şekilde hatalı gibi. Normalde hatalı gibi gözükmese de hatalı gibi. Şurayı ben kök sekiz almak istiyorum. Şimdi daha iyi oldu soru. Bu biraz böyle şurada olsaydı burada görüntü biraz aldatıcı olabilir. Bu kesik şurada bir şey olsaydı cevap bu da olabilirdi. Tam olarak nerede olduğunu bilmediğimiz için böyle mesela ortayı biraz geçmiş gibi gözükse de biz onu bilemeyiz. Şekil her zaman aldatıcıdır. Bu adam bu aralıkta bir yerdeyse burada da olabilir, şurada da olabilir, şurada da olabilir, şurada da olabilir. Yani o aralığı tam olarak kestiremiyoruz. O yüzden bunu sekiz olarak alırsanız daha rahat edersiniz. Hatta sekiz var burada. yedi olarak alalım. yedi kök yedi.
Evet, yukarıdaki şekilde bir parmağın eklem yerlerine göre ölçülendirilmiş görseli verilmiştir. Bu parmağın işaretli yerinde bir kesik bulunmaktadır. Bu kesik noktasının parmağın uç noktasına uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bir kere şöyle bir parmak var. Bu parmağın şu kısmı beş santim. Bu kısımda bir yer kesilmiş. Diyor ki bu kesik olan kısmın uç kısmı olan uzaklığı ne olabilir sizce? Bir kere üçten büyük olacağı kesin. beşten de küçük olacağı kesin. E beş ile üç arasında kim var arkadaşlar? iki kök beş var. Neden? Çünkü bu beşten büyük, bu beşten büyük, bu üçten küçük, bu da üçten küçük. Bu tam üç ile beş arasında bir sayı. Bununla ilgili zaten çok soru çözmüştünüz. Umarım bu da sizin o eski bilgilerinizi tekrar aydınlattı. Çok güzel bir sorudayız. Şekildeki gibi üç arkadaşın ortasında bulunan Ali'nin Betül ve Can'a olan uzaklıkları toplamı dokuz kök üç. Betül artı Can kaçmış? dokuz kök üç. dokuz kök üçü de eğer siz karesini alırsanız, bunun karesini alırsanız yaklaşık olarak kaç olduğunu bulmak istiyorum. Ya da bunu içeri alalım, öyle diyelim. Bu kimdir arkadaşlar? Karesi olduğundan dolayı dokuzun karesi seksen bir, üç ile çarpı kırk üç. Bu aslında karekök iki yüz kırk üçtür. Betül ile Deniz'e olan uzaklıklar toplamı yedi kök altı. Betül ile Deniz, Betül ile Deniz yedi kök altıymış. Yine bu yediyi içeri almak istiyorum. kırk dokuz çarpı altı. kırk dokuz çarpı altı da ne yapıyor arkadaşlar? iki yüz doksan dört yapar. iki yüz doksan dört yapar. Devam edelim. Can ve Deniz olan uzaklıklar toplamı on iki kök ikiymiş. Can artı Deniz on iki kök iki. Buradan da yüz kırk dört iki ile çarptık. iki yüz seksen sekiz. iki yüz seksen sekiz. Burada gördüğünüz gibi ölçülüyor. Buna göre bu üç arkadaşın Ali'ye en yakın olandan en uzak olana doğru aşağı hangisine verilmiştir? Şimdi bunlar Ali'ne, bu ikisinin toplamı Ali'ye olan uzaklık. Bu ikisinin toplamı Ali'ye olan uzaklık. Bu ikisinin toplamı Ali'ye olan uzaklık. Bu Ali'ye olan uzaklıkları burada en büyüğü hangisi arkadaşlar? En büyüğü. Hatta en küçüğü hangisi? Betül artı C. B artı C. Küçüktür. Kim? C artı D. Şu. Küçüktür. B artı D. Burada eşitsizlik var. Eşitsizlikte ne yapıyordunuz? X küçüktür, Y küçüktür Z'de ikili ikili düşünüyordunuz. İkili ikili düşünelim. Önce şurayı, sonra da burayı düşünelim. B artı C küçüktür C artı D.
C artı D küçüktür B artı D. Bu C'ler gider. B küçüktür D olur. Aynı şekilde şu neydi? D. Bu D bu D'yi götürür. C küçüktür C küçüktür B olur. Gördüğünüz gibi B C'den büyük, D de B'den büyük. O zaman en küçüğü C, sonra B, sonra D. Bize ne diyordu? En yakın olandan en yakını bu o zaman en uzağa doğru, en uzağı da C'dir. Can, Betül, Deniz. Can, Betül, Deniz. Soru kolay. Umarım bu şekilde düşünürseniz burayı halledersiniz. Şuna bakalım. Gelin köklü sayıların kuvveti. Şimdi şu mesela n'inci dereceden kök m'nin a üzeri m'nin k'nıncı kuvvetini alın diye soru soruyorlarsa bu k m ile isterse çarpılır arkadaşlar. Yani bu n'inci dereceden a üzeri m çarpı k diye yazabiliriz. Yine n'inci dereceden n'inci dereceden hocam şuna bir örnek verin. Şuna bir örnek vermeden buraya geçmeyelim. Mesela kim? Üçüncü dereceden iki üzeri iki üzeri dört olsun. Ne yapacakmışız? Üçüncü dereceden iki üzeri sekiz. Aynı şekilde n'inci dereceden kardeşim a üzeri n diye bir şey varsa yine bunlar birbirini götürür. Yok eğer bu n sayısı burada değil de buradaysa yine bunlar birbirini götürür. Çünkü bunlar birileri n ile çarpılır. Bunlar birbirini götürür. Dışarı a diye çıkar. Aynı şekilde şu k sayısı hem buna aittir hem buna aittir. Nasıl hocam? üç çarpı üçüncü dereceden ikinin karesine bakalım. Bunu nasıl yazacağım? Bu kare hem buna ait dokuz hem de üçüncü dereceden ikinin ikinci kuvveti dörde eşittir. Yani dokuz çarpı üç üzeri kök dört. Evet. Burada kalalım mı? Çocuk ağlıyor. Hadi bunu da çözelim öyle. Şimdi bir sus gibi. Yine ağladı. Aşağıdaki kuvvet alma işlemlerini yapınız. Hemen yapalım arkadaşlar. Bunu da yapalım. Ondan sonra bırakalım. Diğer soruları da videodan çözeceğim. Diğer videoda çözeceğim.
Burada bir olduğundan direkt kim arkadaşlar? iki üzeri üç yani kök sekiz. Aynı şekilde kök yirmi beş. Bu dışarı beş diye çıkar. Eğer çıkıyorsa da çıkartın arkadaşlar. Aynı şekilde bunu nasıl yazabilirsiniz? dört çarpı ikiden iki kök iki olarak çıkartabilirsiniz. Şu iki hem buna ait hem buna ait. dokuz çarpı şu iki ile bu iki sadeleşir. Direkt iki olarak alın. dokuz çarpı ikiden ne yapar? on sekiz. Aynı şekilde şu üç hem buna ait iki üzeri üç hem de köklü sayıya bu üç bu üçü götürür. Kaç? üç olarak kalır. sekiz çarpı ikiden yirmi dört. Şu beş şu beşi götürür. Eksi iki. Şu dörtten dolayı şurası bir kere artı olacak. E kardeşim şu üç üzeri dört olur. üç üzeri dört de seksen birdir. seksen bir de dışarı dokuz olarak çıkar. Burada kalalım. Öbür videoda buradan itibaren devam edeceğim.